Ve maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Savic. Sağ kenara yükseltti topu. Edin Visca nefis kontrol. Edin Visca yaptı ortayı, savunma karşıladı. Atak devam edecek Pedro. Pedro Maleiro'nun ortası. Yine karşıladı Konyaspor defansı. Çıkartmadı Trabzonspor. Mustafa uzak mesafe dışarıya. Mustafa Eskihellaç. Edin Visca. Pas hatası Uğurcan. Şimdi Blaž Kramer. Çabuk çıkıyor Konyaspor. Blaž Kramer taşıdı topu. Blaž Kramer sokuldu. Ayak içi Uğurcan'ın üzerine Blaž Kramer. İlk golün önemi oldukça yüksek bu maçta. Pedro Malheiro iyi sakladı. Kalabalık arasında kaybetti şimdi. Pedrinho kazandı, ondan pas. Yusuf buluştu. Yusuf iki kişi başında. Yusuf döndü. Pedrinho yerde. Yusuf ortayı yaptı. Blaž Kramer yükseldi. Direkten döndü. İkinci hamle Batagov. İnanılmaz pozisyon. Blaž Kramer. Önce direkt sonra Batagov. İşte Pedro Maleiro'nun kaybettiği top. Pedrinho. Onun pası. Yusuf. Maçtaki en önemli pozisyon şu ana kadar. Uzun gönderdi. Pedro Malheiro karşılıyor. Muhammed Çam sekti. Edin Visca koşuyor. Edin Visca söktü topu. Edin Visca ceza sahasında. Edin Visca vurdu. Denizde kaldı top. Edin Visca süratle gitti ceza sahasına. 35 yaşında değilmişçesine. Adil. Luka Prip. Alassane Dao kaçtı. Atmadı ona. Luka Prip sokuldu. Uzak mesafe Luka Prip. Uğurcan. Korner. Guilherme kullanıyor. Kramer. Pedrinho yine kaçırdı Yusuf'u. Yusuf Erdoğan. Yusuf ceza sahasına girdi. Yusuf'un vuruşu farklı şekilde dışarı gidiyor top. Yusuf Erdoğan. Penaltı bekliyor Yusuf. Oyun devam etti. Bekleyin dedi maçın hakemi, işte Yusuf ceza sahasına girdi. Bu vuruş. Top dışarı gitti. Mustafa. Orta geldi ceza sahasına. Kafa kaleci başarılı. Ozan Tufan ayağının tozuyla gole yaklaşıyor. Kafa vuruşunda Deniz kurtardı. Trabzonspor'un en net pozisyonu. İşte Edin Visca'nın ortası. Ozan'ın kafa vuruşu. Deniz başarılı.
Şimdi Batagov. Batagov yükseltti topu. Savunma karşılıyor Adil'le. Topuk pası. Batagov oraya da gitti, müdahaleyi yaptı. Şimdi Mustafa. Mustafa'dan pas. Ozan Tufan etkili çıktı Trabzonspor. Ozan Tufan sokuluyor topla. Ozan baktı kaleye. Ozan Tufan vurdu. Savunma kafayla kornere attı. Ozan Tufan. Sağ kanada. Ozan Tufan. Ozan Sikan yanında, sol ayak Ozan yerden. Kalecide kaldı top. Deniz. Keita. Topu açtı ayağından. Serdar'dan kurtarmayı başardı Keita. Björlo pas bekliyor ona doğru Morten Björlo ceza sahasında. Björlo ortaya çevirdi. Sekti top. Savunma girdi araya. İnanılmaz pozisyon kaçtı son anlarda. Guilherme kullanacak. Orta geldi içeriye. Sekti top. Elle oynama beklentisi var. Oyun devam etti. Maçın hakemi Ozan Ergün VAR odasından Markus Schmidt'ten gelen uyarıyı dikkate aldı ve monitörün başına geliyor, pozisyonu izleyecek. Son anlarda heyecan dorukta Konya'da. Ozan Ergün penaltıyı verdi. Tümosan Konyaspor penaltı kazandı, 90+9. Ozan Ergün pozisyonu izledi ve karar penaltı. İşte burada penaltı kararı geldi. Umut Nayir geliyor. Umut Nayir ve gol! 90+10. dakika. Tümosan Konyaspor golü buldu Umut Nayır'la. Altın değerinde bir 3 puana çok yakın Tümosan Konyaspor. Maç bitti, kazanan Tümosan Konyaspor. Tümosan Konyaspor 1, Trabzonspor 0 maçın skoru.